Gözüküyor. Dropped frame 0 gözüküyor. AI sence daha ne kadar ileri gidebilir? Şu an günümüzdeki yapay zekanın çalışma prensibinden dolayı gidebileceği belli bir limit var. Abi yapay zeka, benim tahminim şu. Tabii ki bu tahminim değişebilir ileride ama şu an gördüğüm trendde tahminim şu. Meta, hatta bunun hakkında video çekmeyi de planlıyorum. Meta yapay zeka oyununu kazanacak çünkü insanlar Meta'nın yayınladığı her seferinde daha gelişmiş modelleri alıp özelleştirecekler. Bir konu üzerinde spesifik hale getirecekler ve herkes kendi bilgisayarında ücretsiz istediği konuda yapay zekayı kullanabilecek hale gelecek. Böylece kimse Gemini'ye, ChatGPT'ye para ödemeyecek abi. Ödemek istemeyecek. Çünkü zaten ücretsiz olarak Meta sayesinde ücretsiz olarak bilgisayarında lokal bir şekilde bu yapay zekaları çalıştırabilecek. Spesifik belli konuya adanmış yapay zekaları çalıştırabilecek. Hatta bundan Google ve OpenAI, Microsoft o kadar korkuyor ki abi bu durumdan. Çünkü bunun gerçekleşecek abi. Yani bunun gerçekleşmeme imkanı yok. Open source'un mantığı gereği mesela bir örnek vereyim aynı şekilde. Android açık kaynak değil mi? Neden mesela Android çok çok daha hızlı bir şekilde gelişti ve bütün dünyadaki piyasayı ele geçirdi? Şu an daha Android iPhone cihazlarına, Android cihazları iPhone cihazlarına kıyasla çok daha fazla var. Neden? Çünkü Android açık kaynak ve birçok kişi bundan yararlandı. Samsung, Huawei, herkes bunu alıp üzerine yeni şeyler katarak kendi cihazını yayınlayabildi. Meta'nın Llama'sı da şu an o derecede abi. Öyle olacak. Bakın en azından benim tahminim o yönde. Alıp özelleştirilmiş, herkes kendi bilgisayarında özellikle spesifik kullanabileceği bir yapay zeka olacak ve insanlar onun üzerinden kullanmaya devam edecek. Ha, senin sorun ne kadar ileri gidebilir? Spesifik olarak şu anki kullandığımız yapay zeka eğitim modelinde günümüzden çok daha fazla ileri gidebilir mi bilmiyorum. Senin istediğin bir konuda eğitirsin mesela, hukuk konusunda eğitirsin. Çok iyi cevaplar alabilirsin. O konuda detaylı, spesifik yanıtlar alabilirsin. Ama şu anki yapay zekanın çalışma şeklinden dolayı maalesef hani şey olmayacak, böyle sentient diyorlar ya, kendi başına düşünebilecek ya da Her filmindeki gibi böyle kendi başına her şeyi tek tek düşünebilen bir şey olmayacak. Çünkü mantıken yaptığı şey bir sonraki kelimeyi tahmin etmek. Yani şu anki yapay zeka bir sonraki kelimeyi tahmin ediyor abi. Neyse. Mert Kalkan, bu arada çok uzun konuştum herhalde. Bir sürü chat'e bir şeyler yazıldı ama güncelden. Nvidia AI kazanacak. Abi Nvidia zaten kazanıyor. Nvidia zaten en büyük ekmeği yiyen kişi şu an. Başka <laughs> bak şöyle, bu şu an ekmeği yiyen OpenAI değil, Google değil, Microsoft değil. Ekmeği yiyen Nvidia. Çünkü bu yapay zekaların yapılmasında şey kim sağlıyor? Nvidia sağlıyor. Eğitiminde kim sağlıyor? Çalıştırılmasını kim sağlıyor? Nvidia. Nvidia zaten kazandı. Nvidia'nın zaten daha yapacak bir şey yok. Artık kazandı Nvidia. Anıl Çetin üyelerimiz arasına katıldı. Root üyelerimiz arasında desteğin için teşekkürler Anıl. Yayına hoş geldin.
AI gidişatı hakkında sözlerine katılıyorum. Peki sence siber güvenlik dünyası bu konuya paralel nasıl ilerleyecek? Sence ne şekilde kesecek? Şu an bence siber güvenlikte analiz yapmanızı kolaylaştıracak ya da işte belli başlı çok büyük veriler varsa hani en basitinden size DDoS saldırısı geldiğinde bile işte bir sürü IP bilmem ne düşüyor ya, bunun analizlerini ya gerçi şu anda yapmak için araçlar var ama yine de yapay zeka ile birçok analizi kolaylaştırmanıza olanak sağlayacak ama şunu unutmayın abi, yani koltuktaki sizsiniz. Şu anki yapay zeka kendi başına düşünemiyor. Bir emir vermeniz lazım. Yani bir istek <laughs> vermeniz lazım. Bir sonraki kelimeyi tahmin etmesini istemeniz lazım. Dolayısıyla bu işlerde analiz işlerinde yardımcı olacağını düşünüyorum. Ama onun dışında ben bir siber güvenlikçi değilim. Yani ben ekonomistim. <laughs> Ben bir siber güvenlikçi değilim abi. Dolayısıyla özellikle o konuda